Kardeşim sen Eyüp'te mi oturuyorsun? Evet abi. Defterden mahallesi değil mi? Evet abi, nereden biliyorsun? Seni Çatapat Mehmet sünnet etti. Abi evet de bu kadar nereden biliyorsun ya? Kardeşim o herkesinkini yamuk kesmiş. Yarım saattir ayağımı...
Bana şişko dediğiniz için ben zayıflamak için yemek yemedim.
Ne yapayım?
Antalya'dan aynı şekilde içine don giyiyor. Peki ya, tövbe yarabbim, laflara bak. Onu da göstereceğim yakında.
Abi bir dakika. Abi bir dakika, bir dakika. Tamam bir dakika, bir dakika abi, bir dakika. Trafiği durdur. Bir dakika abi. Bu hayvancağız abi yaşama hakkı var. Ölmesin. Hayvanlara merhamet edeceğiz ki Allah bize rahmet etsin. Bak abi.
Eyvallah, eyvallah, sağ olun.
Kusura bakmayın, durdurdum ben de. Hemen bunu kenara koyuyoruz. Bu da yaşasın, bize dua olarak geri dönsün inşallah. Al bakayım. Al bismillah. Hadi devam et.
Beklemiyormuş gibi davrandığıma bakma. Kılına zarar gelse ortalığın anasını
Değiştiren klimalar, yazın dekorasyon trendi pikeler. Sen de hepsi buradaya gel. Süper fırsatlarla yazı doya doya yaşa.
Bir şey girmeye çalışıyor.
Ne girmeye çalışıyor?
Bir şey girmeye çalışıyor.
Ne girmeye çalışıyor?
Gözünden düşenlermiş.
Anasını avradını sikerim böyle işin ya.
Sesleri duyuyorsunuz. Bu kaşarın sesi.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya?
Bisiklet nereye gitti bu hayatta ya?
Kim üzdü seni? Anan seni üzdü. Anan ama.
Mesaj atacağın zaman ona şöyle yaz. Telefonunu. Kız duracak, düşünecek ve diyecek ki telefonumu ne? Sen de ona diyeceksin ki telefonunu çok kıskanıyorum. Çünkü eline benden daha çok dokunuyor.
Abi. Abi arkadaş boğuldu şu ileride, lütfen yardım eder misin?
Hani nerede, nerede?
Abi ileride, Hemen karşıda abi.
Aa, burada yapamıyoruz başkan.
Nasıl ya?
Bu bölgede kurtaramıyoruz. Bak yazdık zaten buraya. Bu bölgede veremiyoruz biz.
Abi nasıl ya?
Şurada boğulsun. Bu ileride 200 metre ileride boğulsun. Şurada boğulabilir. Niye burası yani? Kaç yaşındaydı?
19.
Aa, yarraydı o.
Silivri deyince aklımıza kim geliyor? Sayın Belediye Başkanımız biliyorsun geçen sene.
Evet, çok güzel ağırladılar bizi.
tanıştık. Volkan Yılmaz. Selamlarımızı gönderiyoruz. Çok da güzel ağırlamıştı bizi.
Volkan Başkan'a
Pardon, bakar mısınız?
Efendim.
3 dilek hakkınız var. Ne demek istersiniz?
Dünyada barış, kediler süt içsin, çocuklar şeker yesin. Teşekkür ederim.
Cinoğulları Anonim Şirketi tarafından dilekleriniz gerçekleştiriliyor.
Ya alım gücümüz düştü. Markete gidiyorsun. Ya yeğenim ne anlatıyorsunuz siz? 10 milyarlık telefon kullanıyorsunuz. Çıkar bakayım bak. Bak ne halde. Bak ekranı çatladı. Ekranını bile yaptıramıyorum. Lan bende bile iPhone 7 var. Amık fakiri.
Sen ne aldın?
Barbie'yi aldım, Rapunzel saç aldım, Rapunzel kostümü aldım.
Peki paran var mı ki aldın?
Benim param yok ama senin var mı?
Benim var.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my
Abi yapma. Abi bana çok çocuğum. Abi.
Evet. Kestik. Kanka iyi güzel çekiyoruz da bu insanlar demez mi bu kameraman gözükmüyor mu diye?
Demezler kanka, niye desinler?
İyi, sen öyle diyorsan kanka.
Lay lay lom. Sana göre sevmeler. O başına lay. Galiba. Sana göre sevmeler.
Abi sana hız mı yok? Ver abi telefonunu. Vay. Ronaldo abi gerçekten.
Ronaldo ya his lazım.
Bak şimdi
Anayın amını gör.
Türk Telekom Giga 4.g hem de fiber gücüyle. De.
Ananı Ronaldo ya.
Abi. Hemen gözü Feri geldi.
Fiba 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 fiba.
Senin ağzına sıçacağım.
Tamam, inanmıyor olabilirim. Ama iyi bir insanım özümde. Hayvanları seviyorum, insanları seviyorum. Kimseye bir zararım yok. Yani beni cehennem olmuyor mu yani? Yapmaz, olmuyor, oraya gitmesem olmuyor mu yani? He?
Kadınların nefes alması günah mıdır? Kadınların nefes almasının günah olup olmadığı Kur'an ve hadislerde geçmediği için kadınların nefes almasında bir sorun yoktur. Nefes almaya devam edebilirler.
Survivor'dayken nereye sıçıyordunuz?
Güzel bir soru. Şimdi biz geçen sene biliyorsun bu yarışma Panama'da yapıldı. Peki bu sene nerede biliyor musun?
Nerede?
Dominik Cumhuriyeti'nde. Niye biliyor musun? <laughs> Sıçacak yer bırakmadık.
Make me go loco, loco.
Biz 9 aylık da bunlar 18 aylık mı? Aman adaletini sikim dünya. Biz içecek su bulamıyoruz, şu halimize rezilliğimize bak. Ha şu dağlar boş kalmasın ne yaratmış Allah bize ya. Şu halimize rezilliğimize bak ya.
How do you tickle a fish?
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Ne eksik burada? Amına kodum.
Teyze nasılsın?
Şimdi konuşturma beni. Amına koydum çatla.
Sen sakin demişsin.
Ben 9 aylık çıkmadım dinle amına koydum çatla. Dua et, dua, küfür etme. Yürü amına koydum çatla. Sensin çatla. Sensin.
Ben Beylikdüzü'nden buraya 5 saatte gelmişim, 4'te binmişim. Bu mu? İnsanlık bu mu?
İstanbul'da yaşam zor, dön köyüne.
Biz bu yola baş koymuşuz kardeş.
Kim daha çok kazanıyor sen? Kim daha masum tabii ben. Kim sporda daha iyi? Sen. Bu attığın gol unutulmaz. Sen. 20 yıldır bu yurdasın. Benden.
Bruh. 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 Bruh.